Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu tarot destesini birazdan sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarımıza özel karıştıracağım. Sizlerin akıllarındaki kişinin Ocak ayındaki duygu durumuna, genel duygu durumuna ve size karşı olan hislerine ve duygularına bakacağım sevgili teraziler. En doğru rehberliği almaya niyet ediyorum. Ama lütfen siz de hem kartlarıma hem de aklınızdaki kişiye iyice bir odaklanın. Odaklanın ki en doğru rehberliği alabilelim. Bu arada aklımdaki kişi dediğimizde sadece gönül ilişkisi yaşadığımız biri düşünülmesin. Bunu her fırsatta söylüyorum. Küs olduğunuz, dargın olduğunuz bir arkadaşınız olabilir. Görüşemediğiniz bir aile bireyi olabilir. Yani kimse aklınızdaki kişi, lütfen ona odaklanın. Önce genel duygu durumunu anlatan kartlarımızı çekeceğiz. Daha sonra size karşı olan duygu durumuna bakacağız. Hazırsanız başlıyorum. Aklınızdaki kişinin Ocak ayındaki genel duygu durumu nasıl olacakmış? Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz sevgili teraziler. Birebir bakım alabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. Her ikisi de gördüğünüz gibi şu anda tam karşınızda duruyor. Evet, aklınızdaki kişiye gelecek olursam açıkçası biraz sıkıntılı bir enerjisi var sevgili teraziler. Yani Ocak ayına hakikaten böyle hani yeni yıla yeni hayal kırıklıklarıyla başlıyor diyebilirim. Kendisiyle savaşı var, mücadelesi var. Biraz böyle kafasında 40 tilki dolanıyor, 40'ında kuyruğu birbirine değmiyor. Aynı zamanda bir mahcubiyet duygusu var. Yani hakikaten böyle Ocak ayına hoş bir ruh haliyle gireceğini söyleyemem. Bir kere her şeyden önce biri tarafından ihanete uğradığını düşünüyor. Ama bu illaki örneğin özel hayatındaki biri onu aldatmış demek değil. Yani bir arkadaşının, ailesinden birinin bir yanlışına şahitlik etmiş olabilir. Ona karşı bir adaletsizlik yaptığını düşünüyor olabilir. Böyle bir ihanette olabilir burada kartlarımızı anlattığı şey ama birebir özel hayatındaki insanın ona ihanet ettiğini de düşünüyor olabilir elbette ki. Sonuç olarak bu genel bir açılım ve ben genelleyerek anlatıyorum. Böyle bir duyguyla Ocak ayına başlıyor. Yani ben bir ihanete uğradım, ben bir haksızlığa uğradım, ben bir yanlışa uğradım diyor ve bu konuyla ilgili de hani dediğim gibi kafasında 40 tilki dolanıyor, 40'ın da kuyruğu birbirine değmiyor. Kendi içerisinde çözümlemeye çalışıyor, kendi içerisinde anlamlandırmaya çalışıyor ve kendisiyle vermiş olduğu bir savaş da var. Yani belki nefsiyle savaş halinde, belki Kararlarıyla savaş halinde, yapmak istedikleri ama yapamadıklarıyla ilgili savaşı olabilir. Yani kendiyle ilgili bir mücadelesi olduğunu ve belki de bu durumla alakalı, yani ihanete uğradığını düşündüğü için belki bununla alakalı bu kafada tilkiler dolanıyor ve bununla ilgili bir savaş ve mücadele de veriyor olabilir. Sonuç olarak karışık bir ruh hali olduğunu söyleyebilirim. Sonuç olarak çok böyle hani gitgelli bir duygusu olacağını söyleyebilirim ve bir mahcubiyeti de var. Yani birine karşı duyduğu bir mahcubiyet duygusu da var. Belki birine bir söz verdi ve bu sözü yerine getiremedi, bu sözü tutamadı, bunun mahcubiyeti olabilir. Birine yardımcı olması gerekiyordur ama herhangi bir konuda olamıyordur, bunun mahcubiyeti olabilir. Böyle de bir mahcubiyet duygusu da çıkıyor enerjisinde. Şimdi en çok merak ettiğiniz yere gelelim. Size karşı duygu durumuna bakalım. Çünkü kişisel seanslarımdan da biliyorum ki aslında en çok bu merak ediliyor. Bakalım size karşı ne olacak duygusu, ne çıkacak, ne anlatacak bize kartlar. Şöyle yine hem aklınızdaki kişiye hem de kartlarıma lütfen odaklanın. Ve hazırsanız hemen şöyle birkaç tane kart çekelim. Sonrasında devam edeceğiz. Bunu da söylemek istiyorum. Şu kart da fırladı. Bunu da alalım. Yani size karşı da tabii ki genel ruh hali böyleyken size karşı da çok pozitif bir enerji beklemiyordum açıkçası ama şunu söyleyebilirim. Sizi çok kafasına takıyor. Çok düşünüyor. Yani kişisel seanslarımda da en çok bu soruyu alıyorum. Bu kişi benim aklımda, ben onu düşünüyorum, özlüyorum, merak ediyorum. O da beni düşünüyor mu, özlüyor mu, merak ediyor mu sorusu oluyor. Eminim ki siz de şu anda bunu merak ediyorsunuz. Evet, sizi düşünüyor. Fakat sizden de bazı beklentileri var sevgili teraziler. Yani bu kişiyle aranızda nasıl bir diyalog var? Aranızda ne geçti ya da ne geçiyor? Bilemem ama sizden bazı beklentileri olduğunu söyleyebilirim. Yani bu hayal kırıklığı meselesi biraz sizinle ilgili de olabilir gibi hissettirdi şu anda bu kartlar bana. Çünkü size de böyle bir küskünlüğü var gibi, içten içe size bir kırgınlığı var gibi. Artık dediğim gibi aranızda ne geçti ya da ne geçiyor, bu kişi sizden ne bekliyor da bulamıyor. Bunu siz bilirsiniz. Herkes kendi ilişkisine göre şu anda değerlendirsin bunu. Ama sonuç olarak dediğim gibi size karşı da böyle bir kırgınlık var gibi duruyor. Beklentileri pek karşılanmıyor ve karşılanmadığı için de bunun bir küslüğünü kendi içinde yaşıyor gibi. Belki de siz hiçbir şey yapmıyor da olabilirsiniz. Yani bu anlamda, negatif anlamda ona hiç Kötü bir şey yansıtmıyor da olabilirsiniz ama genel ruh hali sebebiyle belki sizden istediği ilgiyi, alakayı göremiyor. Ama net olarak dediğim gibi söyleyebilirim ki sizi merak ediyor, düşünüyor. Hayatınızda olan birisi ise de aynı şekilde, şu an görüşmediğiniz birisi ise de aynı şekilde. Hatta deriz ya gündüzleri aklımda, geceleri rüyamda diye. Kesinlikle böyle gündüzleri aklındaysanız emin olun ki geceleri de rüyasındasınız ve Ocak ayında sizinle ilgili hani daha sık rüyalar görecek gibi görünüyor açıkçası. Hemen devam edelim bakalım, bir 3 tane daha kart çekelim. Bu kartlar bize ne anlatacak? Bu arada benim birebir yaptığım sevgi bağı çalışmaları var. Böyle söylediğimde bazen yanlış anlaşılabiliyor. Büyü vesaire gibi düşünülebiliyor ama asla böyle bir şey değil. Tamamen bir enerji çalışması. Karşı tarafa sizin enerjinizi aktardığımız, sizi daha çok düşünüp özlemesini sağladığımız ve hatta küslük varsa bu küslüğü sonlandırmak adına yaptığımız bir çalışma. Çok da güzel geri dönüşler alıyorum. Telveci Kız Instagram hesabıma göz atarsanız fikir sahibi olursunuz. Yine bu çalışmayla ilgileniyorsanız bana WhatsApp ya da Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu arada Telveci Kız Instagram hesabımı mutlaka takip alın. Çünkü şu anda orada hediye seansım var. Bir kişiye hediye seansım var. O fırsatı da kaçırmayın isterim. Şimdi 3 tane daha kart çektim. Yani çok karışık sevgili teraziler, size karşı gerçekten çok karışık. Bir aklı sizinle olan diyaloğunu kesmesi gerektiğini söylüyor ona ama bir aklı da diyor ki tam net bir bitiş bana iyi gelmez, benim ruhuma iyi gelmez. Görüştüğünüz birisi ise dediğim gibi bu ay, yani Ocak ayında ilişki biraz böyle karşı taraf açısından bir dengesiz hale gelebilir. Size bir iyi bir kötü şekilde yaklaşabilir. Görüşmediğiniz birisi ise aslında sizinle görüşmek ister ama işte bir akla da dediğim gibi yani bu bir küslük varsa da aslında bunun böyle devam etmesi gerektiğini söylerken diğer aklı ona ben seninle görüşmediğimde de iyi hissetmiyorum enerjisini yansıtıyor. Çok gelgitleri olan birisi. Yani bu konuda gerçekten çok sıkıntılı bir enerjisi olduğunu söyleyebilirim ama yine size derinden gelen bir kırgınlığı var bu kişinin, bilginiz olsun. Görüşün ya da görüşmeyin, bu kişinin size net bir kırgınlığı çıkıyor sevgili teraziler. Hemen 3 tane daha kart çekip toparlayacağım. Dilerim güzel kartlar gelsin. Bakalım son 3 kart bize ne anlatacak. <laughs> Bakın yine kalp kırıklığı.
Yani bu enerji hiç mi şaşmaz? Hakikaten şaşmıyor gördüğünüz gibi. Yani bir kalp kırıklığı net bir şekilde var size karşı. Ha şunu söylüyor olabilirsiniz şu anda. Ya ben bir şey yapmadım. Ben onu üzecek, kıracak bir şey yapmadım. Hatta belki o bana yaptı diyor olabilirsiniz. Ama onun psikolojisi şu anda siz bir şey yapmamış olsanız bile bazı şeyleri kendi içinde büyütmesine sebep oluyor olabilir. Ve dediğim gibi net bir kırgınlık enerjisi var. Elbette ki bu genel bir açılım. %100 nokta atışı yapamayız. İşte bu sebeple hep söylüyorum. Bilen arkadaşlar yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta ay burçlarını da takip etsinler diye. Ama burada genel enerji bana bunu anlatıyor. Ben de size bunu anlatıyorum. Size bir kırgınlığı var. Aslında çok önemlisiniz onun için. Hakikaten önemlisiniz. Hayatında önemli bir yerdesiniz. Görüşmüyorsanız geçmişinde önemli bir yerde kalmışsınız. Ama içten içe bir kırgınlık duygusu da hakim sevgili terazi burçları. Efendim şimdilik bu açılımla ilgili söyleyebileceklerim bu kadar. Zaten beni yakından takip eden herkes bilir ki ben genel bakımlarda böyle çok detaya girmem. En sade dille sizlere anlatıp aktarmaya gayret ederim. Burada olan herkese çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz böyle videoların, böyle içeriklerin devamı için realde de beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Çünkü benim için en büyük motivasyon kaynağı sizin beğenileriniz ve yorumlarınız. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum diyerek bir sürçülisan ettiysem affınıza sığınarak sağlıklı saatte bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın efendim.